Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bacon Miran hesabına hoş buldunuz. Ee, bugün Murder Mystery oynayacağız. İki oynayacağız ama. İlk roundumuz başlıyor. Kurban bayramımız hayırlı olsun. Bugün, bugün ee, masumuz. Çok güzel bir şekilde oynamaya çalışacağım. Yeni hesap da açtım. Yedek hesabı direkt YouTube YouTube'a bağlı olacak. O yüzden de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yeni hesap olduğu için yani kılıcım falan da yok, böyle de yok. İsterseniz arkadaş isteği de atabilirsiniz. Hayır. Vur. Arkanda. Camper. Camper var. Nasıl? Böyle alınır. Alınamadık. Camper arkadaşlar. Ee, mesela nasıl diyeyim size, güzel bir oyun olacak. Sizlerle beraber güzel vakit geçireceğiz. Yani güzel bir video olacak. Kendimize şeyler takacağız. Güzel böyle katil olmaya çalışacağız. Toplam dört tur ya da üç tur oynayacağız. O yüzden çok güzel bir video olacak. İnşallah o dört turda da bir katil ya da bir şerif olabiliriz. O yüzden çok şey yapacağız. Ya! O yüzden de böyle şey yapacağız. Devam edeceğiz Murder Mystery'e. Daha gördüğünüzde bir seviye. Hele oyun devam ediyor. Camper. Ben hala. Ve çok kötü oynuyor gibi gözüküyor. Katil öldü. Ölmüş. Güzel bir oyun oynayacağız. Yani devam edeceğiz. Güzel bir şey yapmaya çalışacağız. Kafamızı dağıtacağız. Onu yapacağız. Böyle yapacağız. Yani Bacon Miran hesabına abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Yani böyle like atarsanız, görüntülenme olursa ee, size beraber oyun oynamak istiyorum. Yaşım on beş. sekize başlayacağım bu sene. iki yıl anaokulu okuduğum için normalde liseye gitmem gerekiyordu bu sene. Yaz, yaz tatilinden sonra. Yaz tatilinde bol bol zaten vakit geçireceğiz. O yüzden de güzel olacak.
O yüzden yani sizle beraber oyun oynamak istiyorum. Bunu short'ta da paylaşacağım. Short oradan da iste yorumlara atarsınız. Sizle beraber linkini ya ben size atarım ya da siz eklersiniz. Siz atarsınız, ben eklerim. O yüzden de ee, o yüzden de ne yapalım işte, tam cümle kuramıyorum. Dilimde bir törpücük azıcık bir şey var. Sen nasıl diyeyim bunu? <coughs> Hastayım. Ee, bir de kafama ama nasıl diyeyim, böyle gece her gün iki video atmaya çalışacağım size. Kurban Bayramı olduğu için. Cumartesi günü video gelmeyecek. Belki gelir gelmez. Ee, o yüzden de Cuma günü belki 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 şey pazar günü iki tane video atarım. Cumartesi belki olur belki olmaz. Çünkü e, karşıya gideceğiz Beşiktaş'a. O yüzden beş, oradan Fenerium'a gideceğiz belki. Oradan restoranta filan. O yüzden de yani telefonum telefonu soruyorsanız Redmi, Redmi on dört Pro Xiaomi. Yani güzel bir video çekebiliyorum. Eski telefonumda dört, dört gram veriyordu ve video çekince şöyle yürüyordum. Şöyle yürüyordum normal videoda ama video dışında normal yürüyebiliyordum. O yüzden bu telefon çok iyi oldu. Telefonu alalı ee, bir, bir ay oldu. Yani o kadar şey değil. Bir ay oldu. Ee, sonra da e, tabii oyun oynarken fark ettim ki ben neden video çekmiyorum. Çekmeye başladım. Yani terbiyesizce anlamayın. Ya video çekmeye başladım. İki tane videom var. Çok güzel. beş, şu an beşer görüntülenmede. Bir tane short videom var. Çok güzel. Yabancılarla ben e, şunu yapmıştım. Neydi bu? Heh. Yabancılar arasında bunu yapmıştım. Onlar da katılmıştı. Hoparlörlü bir tane kız. O da şey yapmıştı. Tokoto şarkısını açmıştı.
Herkes biliyor ama Türk e, Roblox oynayanlar herkes biliyor şarkı. O yüzden e, hiç yorumlara takılmayın. Küfür olabilir. Ben zaten onları sansürleyeceğim. Bazı bazen çekeceğim saçma olduğu zaman. Çekeceğim yani, sileceğim yani. O yüzden de ee, artık iki roundumuz kaldı. İki rounddan sonra video bitecek. Birer dakika oldu. Bu da on dakikalık bir video olacak galiba. Bana öyle geliyor. O yüzden de böyle videomu gelmek isteyenler bana istek atsın. Yani ben onlarla beraber oynamak istiyorum. Herkesle beraber oynayayım. Yani o yüzden de güzel bir video olmasını istiyorum. Size inşallah e, beğenirsiniz. Güzel bir video olur sizin için. Buran şerif olduk. Az önce bir, bir sıkıntı oldu. O yüzden de şey yaptık. Ee, güzel bir video olur. Şerif olduk. Yani dışarı çıkmaya korkuyorum. Yani çıkıyor katil hep orada çıkıyor. Katil şerifin kim olduğunu belirlemek istiyoruz kesin. Bu katil mi? Ee, üstüne doğru geliyor. Değilmiş. Olsaydı beni direkt öldürmüştü zaten. O yüzden Ninjası artık katilin. Sarkıyca bazen. Şarkı dinleyelim isterseniz şimdi. Açarım bir tane şarkı. O yüzden de kafamı alabilirsiniz. Şu an şerifim ve katilin kim olduğunu... Aha vurdum. Çok iyi. Herkes bu diyordu zaten. Ama onlar bir kişi öldürmüş galiba, öyle oldu. Anladım çünkü bir yani katil sesi. O yüzden sekiz masum kurtarmışız. Adam bazılarını öldürmüş zaten, Allah.
Ee, güzel bir video olur. İnşallah. Bu son bir rounddan sonra beraber videoyu kapatacağım. O yüzden de güzel şey olur. Önce bir dans. Saz getirmek, katil olma dansı bu benim uydurduğum. Oynarsanız katil olursunuz. Onun şansı artar biliyorum. Bir kere artar yani hemen olmadı. Çünkü az önce şey olmuştu. Şerif olmuştum. Bu sefer olmam imkansızdı. Belki bir şansım. Mobildeyim. Katil doğruya iki kişi. What the heck? Bu da bizi nasıl fırlatabildi lan? Bence videonun sonunu getirelim. Evet, Bacon Miran hesabımız video, videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Evet, şimdi Bacon'la beraber size güle güle diyoruz. İyi günler ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.